NATO'nun Beyin Ölümü Gerçekleşti. NATO, Kuzey Atlantik Ülkeleri Anlaşması. Kuzey Atlantik ülkeleri tabi Avrupa ile Amerika arasında anlaşma olup temel amacı Rusya'ya karşı olması. NATO'nun beynin ölümünü gerçekleştiğini söyleyen kim? Fransa'nın başkanı Macron söylemişti bunu. Tabii o bunu söylediğinde Avrupa artık kendi ordusunu kurmalı demişti. Fakat o zaman Amerika'nın başında Trump olduğu için o tabii güçlü bir liderlik sayesinde Macron'un tepesine bindi ve de bir anda giderek hemen bundan geri çekmesini, bu karardan geri çekilmesini söyledi. Tıpkı yani burada Amerika'nın engellemesi söz konusu. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı sonrası Almanya'nın silahlanmamasını sağlaması gibi. Almanya yapmış olduğu tehdit gibi Fransa'ya da aynısını sana da yaparım diyerekten Fransa'nın Avrupa ordusunu kurmasını engelledi. Peki Türkiye'nin girişi nasıl oldu? Türkiye'nin girişi 1952'de Kutulamare Zaferimiz var bizim. Kutulamare Zaferi 1916'da İngiliz askerlerini, tabii binlerce İngiliz askerini esir alıyoruz ve büyük bir zafer elde ediyoruz. 1952'de NATO'ya girişimiz ise İngilizlerle bu bizim tarih kitaplarımızdan ve nesillerimize öğretilmesinden vazgeçmemizle aslında Türkiye alınıyor NATO'ya. Deniliyor ki işte siz bu zaferin üstünü örtün, sizi NATO'ya alalım. O şekilde anlaşma yapıyorlar. Türkiye'nin girişi bu şekilde gerçekleşiyor. Peki Amerika ordu göndermeyeceğini açıkladı Ukrayna'ya, biliyorsunuz şimdi ordu göndermeyeceğini ve de buradaki başka ülkeler üzerinden savaşları sürdürme politikası yürüteceğini söyledi Rusya'ya karşı olarak. Tabii burada filler tepişir, çimenler ezilir meselesi var. Aslında kapışan Amerika-Rusya gibi düşündüğümüz halde ceremesini Avrupa ülkeleri çekiyor. Avrupa'nın buna ne kadar göz yumacağı ve kendi ordusunu kurup kurmayacağını göreceğiz yakında. Peki bunun dışında NATO'nun amacı ne aslında? NATO'nun amacını şöyle tasvir etmişler. Rusları dışarıda, Amerikalıları içeride, Almanları aşağıda tutmak diye söylemişler. Dolayısıyla burada Avrupa'nın değerleriyle de çeliştiğini NATO yapısının görmekteyiz. Daha ne kadar Amerika'nın emri altında devam edeceklerini tabii göreceğiz. Yani burada ayrıca tabii Amerika'nın NATO'ya dahil olan tüm ülkeler Amerika'nın Kendi kararları doğrultusunda hareket edeceğini aslında söylemiş oluyorlar. Bundan ne zaman ülkelerin vazgeçeceğini ve de NATO'nun nasıl dağılım sürecine gireceğini hep beraber göreceğiz.